Relpax, migren ağrılarını hafifletmek için kullanılan bir ilaçtır. Triptan adı verilen bir ilaç grubuna aittir ve migren atağı sırasında damarlardaki genişlemeyi azaltarak etki gösterir. Ne için kullanılır? Migren ağrılarını gidermek, migrenle birlikte görülen bulantı, kusma, ışığa ve sese duyarlılık gibi semptomları hafifletmek. Yan etkileri. Tüm ilaçlar gibi Relpax da bazı kişilerde yan etkilere neden olabilir. Bu yan etkiler genellikle hafif ve geçicidir. Ancak bazı kişilerde daha ciddi yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: baş dönmesi, uyuklama, uyuşma veya karıncalanma hissi, yorgunluk, hazımsızlık, kabızlık, kızarıklık, terleme. Daha az görülen yan etkiler: hızlı kalp atışı, göğüs ağrısı, nefes darlığı, kas krampları, baş ağrısı, çarpıntı, anksiyete, depresyon, görme bozuklukları, kulaklarda çınlama. Ciddi yan etkiler: alerjik reaksiyonlar, kaşıntı, şişme, nefes darlığı, kalp krizi, beyin kanaması, serotonin sendromu, kafa karışıklığı, halüsinasyonlar, hızlı kalp atışı, yüksek tansiyon. Önemli uyarılar. Relpax, kalp hastalığı, yüksek tansiyon, felç geçirmiş veya migren atağı sırasında kalp krizi geçirmiş kişilerde dikkatli kullanılmalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanımı doktorunuza danışmadan önerilmez. Relpax, diğer ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle başka ilaçlar kullanıyorsanız doktorunuza söylemelisiniz. Relpax kullanmadan önce doktorunuza mevcut sağlık durumunuz, kullandığınız ilaçlar ve alerjileriniz hakkında bilgi verin. Doktorunuzun önerdiği dozajda ve sürede kullanın. İlacı alırken alkol tüketmekten kaçının. İlacı aldıktan sonra araç veya makine kullanmaktan kaçının. Unutmayın, bu bilgiler genel bir bilgilendirme amaçlıdır. Relpax hakkında daha detaylı bilgi almak için doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Disclaimer: bu bilgiler tıbbi tavsiye yerine geçmez. Herhangi bir sağlık sorununuz olduğunda mutlaka doktorunuza başvurun.